Buradan kendinize resim ekleyin. Kullanıcı adınız başına muhakkak dört yaprak yoncayı ekliyoruz. Devam ediyoruz. Geçmiş bölümüne Lavinia Gaming Ajans resmi yayıncısı ibaresini ekliyoruz. Geri geliyoruz. Bu ekranda bir geri daha geliyorsunuz. Arama bölümüne Lavinia Gaming I D'sini aratıyorsunuz. Lavinia Gaming hesabını takip ediyorsunuz. Daha sonra Lavinia Gaming hesabında Lavinia Gaming Bronze iki buraya başvuru tıklıyorsunuz. Sağ alt köşede aileye katılmak için başvur diyorsunuz ve aileye başvurunuzu yapıyorsunuz. Devamında yayın açmaya gelelim. Ortadaki alttaki beş emoji, en alttaki beş emojinin ortasındaki ekranı aşağıya alıyorsunuz. Telefonunuzdan oyununuzu başlatıyorsunuz. Artık yayındasınız. Şimdi demonuzu alacağız.